Misafirlerimiz, sizlere hitap etmek üzere Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı Sayın Hasan Türkyılmaz'ı kürsüye arz ediyorum efendim.
Cumhurbaşkanlığımızın çok değerli temsilcisi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok değerli Genel Başkan Yardımcısı, tüm siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, Türk Mühendis Mimar Odalar Birliği'nin yerli ve milli anlayış içerisinde zihniyete sahip çok değerli oturuma katılan temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, Türkiye'nin sivil toplumda siyasi partilerden sonra en üst düzey temsil makamı olan sendikalarımızın çok düzey, çok değerli temsilcileri, sizleri şahsım ve Orman Mühendisleri Odamız adına saygı ve hürmetle selamlıyorum. Öncelikle bu toplantıya davet edildiğim için dernek başkanımıza, sonra da katılım sağlayan siz değerli kardeşlerimize hoş geldiniz, sefalar geldiniz ve teşekkürlerimi sunuyorum. Çok değerli katılımcılar, öncelikle Türkiye'nin mühendislik disipliniyle ilgili Mühendisler Derneğimizin Türkiye Yüzyılında Mühendisler başlığı adı altında sorun, çözüm ve önerileri gündemli çalıştayının şu anda geçmekte olduğumuz Türkiye'nin siyasi yelpazesi ve bürokratik ve aktif özel sektör hayatında önemli bir konu olduğunun altını çizmek isterim. Mühendisler çok değişik tanımlar yapılabilir ama öncelikle bir cümleyle özetlemek gerekirse sorunlara analitik çözümler üreten çok yönlü bir disiplinin adıdır mühendisler. Bugün burada mühendisleri, Türkiye kamu ve özel hayatındaki mühendisleri çok değerli uzmanlarımızla öğlen sonrası oturumlarda detaylı bir şekilde sorun ve çözümleri başlığında inceleyeceğiz. Ancak bize tanınan bu süreç içerisinde birkaç hususun altını çizmeden geçmemek gerektiğini inanıyorum. Öncelikle TMMOB dediğimiz Türk Mühendis Mimar Odalar Birliği yapısının bugünkü haline gelmeden önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde mühendislerle ilgili ilk kanun Mühendislik ve Mimarlık Kanunu bin dokuz yüz otuz sekiz yılında üç bin dört yüz elli sekiz sayılı kanun olarak yürürlüğe girmiştir. Bu işin miladı Cumhuriyetimizin ilk yıllarında otuz sekiz yılına dayanmaktadır. Devam eden süreçte ilk kanun, ikinci kanunu düzenleme bin dokuz yüz elli dört yılında işte bugün gündem oluşturan Türk Mühendis Mimar Odalar Birliği Kanunu dediğimiz altı bin iki yüz otuz beş sayılı kanun yürürlüğe girmiştir.
Şimdi öncelikle altı bin iki yüz otuz beşi konuşurken, bunun altında mühendisleri konuşurken şunun altını çizmek lazım. Anayasanın yüz otuz beşinci maddesine göre Tmmob çatısı altındaki yirmi dört meslek örgütü anayasal bir kurum, kamu kurumu niteliğinde kamu tüzel kişiliğine haiz bir yasal altyapısı söz konusudur. Yani bugün devletimizin herhangi bir birimi devlet meri kanunları karşısında ne ise yirmi dört meslek odasının anayasal güvence sebebiyle devletin hizmet ettiği hak karşısındaki mevzuat karşılığı budur. Bu, bunun öncelikle altını çizilmesi lazım. Bugün itibariyle Tmmob çatısı altında yirmi dört meslek odası ve iki yüz on üç şube ve elli il ilçe koordinasyon kurulu olmak üzere yüz sekiz değişik mühendislik, mimarlık ve şehir plancısı meslek mensubu arkadaşlarımızın çatı altında toplandığı bir yapıdır. yirmi dört meslek odası içerisinde az önce ifade ettiğim iki ana temel yasa dışında kendi özel kanunları olan üç meslek odamız söz konusu. Birincisi kimya mühendislerimizin, ikincisi ziraat mühendislerimizin, üçüncüsü de orman mühendislerimizin ayrıca kendi kanunları da tarihi süreci içerisinde çıkartılmış bulunmaktadır. Ez cümle konuyu ve sorunu konuşurken Türkiye hala bin dokuz yüz otuz sekiz ve bin dokuz yüz elli dört tarihli iki ana kanun üzerinden mühendislik disiplinini gayri ekseriyette yönetmeye devam etmektedir. Değerli konuşmacı kardeşlerimiz ve dernek başkanı kardeşimizin altını çizdiği mühendislik kanununun ne kadar elzem olduğu bu veriyle ortaya çıkmaktadır. altı bin iki yüz otuz beş sayılı Türk Mühendis ve Mimar Odalar Birliği Kanunu'nun Türkiye gündeminde yerini alabilmesi ve tartışılabilmesi için bu konuda hazırlamış olduğumuz Orman Mühendisleri Odası olarak hazırlamış olduğumuz bir kanun metin çalışmasını yirmi altıncı ve yirmi yedinci dönem AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Mehmet Muş Bey'e o dönemin milletvekili Halil Etyemez Bey ile birlikte ziyaret ederek bir kitap halinde takdim ettik. Çok değerli Genel Başkan Yardımcımız Yaşar Yıldırım Bey defalarca sağ olsun bizleri her talep ettiğimizde ağırlamıştır, misafir etmiştir. Türkiye'nin bu noktadaki sıkıntılarını sivil toplumdan sorumlu olması hasebiyle Milliyetçi Hareket Partimizin bizi dinlemiştir, değer vermiştir ve katkı vermiştir. Aynı şekilde AK Parti'nin sivil toplumdan sorumlu üç genel başkan yardımcısı ki Yaşar abi devam ediyor, diğerleri üç tane değişti. O nedenle hem Jülide Hanım, hem Özlem Hanım hem de Belgin Hanım'la beraber Yaşar Yıldırım Bey'le paylaştığımız bu süreci de onlarla da paylaştık. Şimdi altını çizmek istediğim önemli bir konu var.
Şimdi Türkiye'nin hemen en yakın seçim sürecinde ana gündem maddesi neydi? Emekliler konusu ve sorunuydu. Bunu reddetmiyoruz. Ama bugün burada madem mühendisler tartışılıyor, radikal bir cümle ve hakikatine inandığım bir konunun altını çizmek istiyorum. Türkiye'de emekliler sorunu olduğu gibi birçok konuda sorun vardır. Ama Türkiye'nin birinci sorunu mühendisler sorunudur. Maalesef hak ettiği derecede değer görmemektedir. Evet, analarımız, babalarımız, amcalarımız, teyzelerimiz bu ülkenin evlatlarıdır. Emeklilerin yaşadığı sorunları yok saymıyoruz. Kamu çalışma hayatındaki memur çalışanlarımızın, işçi çalışanların sorununu yok saymıyoruz. Özel sektördeki tüm vatandaşlarımızın sorunlarını yok saymıyoruz. Ancak mühendislik konusunun Türkiye'de hem kamu hem de özel sektör itibariyle hak ettiği derecede kamuoyunda ve siyasi literatürde değer bulmadığının da altını çiziyor. Madem böyle bir önemli, gündemli bir çalıştay yapılıyor, siyasetimizin önemli temsilcilerinin de arada bulundu, aramızda bulunduğu bir dönemde bunun Türkiye'nin en önemli gündemi olduğu hususunun altını çiziyor. Şu ana kadar devletimizin siyasal olarak yönetimini temsil eden Cumhur İttifakı'nın her iki siyasi partisini değişik siyasi vekillerimizi ziyaret ettiğimizde neden en önemli sorunun hak ettiği şekilde gündeme gelmediğini konuştuğumuzda isim ve cisim vermeden şunun altını çizmek isterim ki özel muhabbetlerimizde meclisin milletvekili yoğunluğunun mühendis kitlemizi temsil eden sayıdan çok uzak olduğundan dolayı gündeme geldiğinde hemen diğer meslek birimleri devreye girerek aslında elde etmiş oldukları hakların daha da arttırılması talep edilince meclis bu işe sorun çözüm bulamaz duruma düşmüştür. Şimdi öncelikle şunun altını çizelim. Türkiye'de sorun yaşayan herkese önerilen çözümleri takdir ediyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız olmak üzere onların riyasetinde görev yapan tüm devlet yöneticilerimizin iyi niyetli çalışmalarını te- tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. Hat, yapılan çalışmalara yetmez ama evet diyoruz. Örneklendirmek gerekirse, öncelikle iki konfederasyonumuzun memur sendikalarının temsilcileri burada. Tartışırken bu başlık üzerinde de değerlendirme yapılmasını istirham ediyorum. Kamu çalışma hayatında bir özlük hakkı ihtası, iadesi yapılırken memurları temsil eden konfederasyonların görüşleri alınmadan siyasi düzenlemeler yapılması, ücrette adaletsizlik, çalışma barışında bozukluğa sebep olmaktadır. Örneklendirelim. Ben orman mühendisiyim. Benim meslek camiam itibariyle köylü vatandaşımız kaymakamla karşılaştığında oğlum ne işle meşgulsün?
Ben kaymakamım dediğinde evladım biraz daha okusaydın da ormancı olsaydın olmaz mıydı dendiği tarihin sayfalarında geçmektedir. Neden? Çünkü o günün şartlarında ormancı dedi de orman mühendisi değil. Yeşil elbiseli bizim orman muhafaza memurunu kastediyor köylümüz. Çünkü o günkü şartlar mühendislerin ekonomik hakları kaymakamın üzerindeydi. Şimdi bugün geldiğimiz noktaya bakalım. Cumhur İttifakımızın devlet yönetiminde olduğu, iyi niyetli adımları attığı bir dönemde iki bin on altı yılında on bin lira üzerinden skalayı ben size paylaşayım. on bin lira üzerinden dört bin dokuz yüz lira bir hakim alırken, beş bin yüz lira bir hekim alırken dört bin iki yüz lira da bir mühendis alıyor idi. E aradan geçen bu zaman zarfında bugün geldiğimiz manzara. dört bin iki yüz dört bin dokuz yüz bandının bugün gelinen fotoğrafı şu şekilde. Deprem oldu, mühendisler, pandemi oldu, hekimler, sağlıkçılar gündeme geldi. Yargıda sıkıntı oldu, hakimler, savcılar gündeme oldu. Hep ek ödemelerle beraber onların geldiği nokta şu. Bugün itibariyle bir hekim yüz yirmi beş bin lira, bir hakim savcı yüz bin lira, mühendis elli bin lirada kaldı. Şimdi bu hangi kamu vicdanına sığar, hangi adalet ve eşitlik ve çalışma barışına uygun gelir? Buyurun beraber karar verelim. Biz kesinlikle yanlış anlaşılmasın, hekimimize verilen parayı da, hakimimize ve savcımıza verilen parayı da çok görmediğimizi, onlar belki daha fazlasını hak ettiğini, kendi alanlarında tartışılarak hak ettiklerini talep etmelerinde bir beis görmüyoruz. Ancak kamuda bir çalışma barışını istiyorsak, siyasal olarak da tabanda karşılığında destek olarak talepte bulunuyorsak, devletimizin bugün yönetiminde bulunan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Cumhur- Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Devlet Bahçeli büyüklerimizin riyasetinde, çok değerli Genel Başkan Yardımcımızın da bizimle olduğu bir dönemde Türkiye gündeminde çalışma barışını bozacak bu anlayışlardan uzak durma adına biz onların elini kuvvetlendirmek zorundayız. Her şeyi siyasetten bekleme anlayışıyla siyasetçimize fazla yük yüklediğimizin bilinci içerisindeyim. Az önce anlattığım meclise gittiğimizde niye mühendisler geri dediğimde hemen avukatlar devreye giriyor. Çünkü meclisin çoğunluğu hukuk kökenli. Diyor ki biz de isteriz. E iste de e aldın daha iki katını. Bir dur. Bir de mühendis alsın bir kat daha. Onu anlatamıyoruz. O nedenle bunu mühendislerimizin kangren haline döndüğü, siyaset üstü bir olgu olan Mühendislik sorunlarının çözümünü Türkiye gündemine getirmek için kamuoyuna ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dikkatini çekme adına Orman Mühendisleri Odası olarak yirmi dört on bir iki bin yirmi üç tarihinde mecliste görüşülmekte olan bazı kanunlarda değişiklik yapılması ve kanun hükmünde kararname metninin içine giydirilmesi için birçok konuyu kamuoyu gündemine taşıdık. Onlar içerisinde değerli dernek başkanımızın altını çizdiği, mühendislik kanununun, meslek kanununun mutlaka çıkartılması gerektiği, kamu mühendislerinin gelirinin az önce hekim ve hakimlerdeki dengesizliğin giderilmesi gerektiği, kamu çalışan mühendislerimize teknik e, sorumluluk tazminatı verilmesi ve mühendislerle alakalı en büyük travma ise üç bin altı yüz ek göstergenin Türkiye'de idari kökenli emniyet görevlilerimize, öğretmenlerimize ve din görevlilerimize sayın devlet büyüklerimiz tarafından verilme sözünün asla karşısında olmamakla beraber bu verilirken yapılan adaletsizliğin düzeltilmesini istiyoruz. Mühendisler zaten bin dokuz yüz seksen yılında üç bin altı yüz ek gösterge almıştı. İdari sınıftaki arkadaşlarımız da iki bin iki yüz ek göstergeyle çalışıyordu. Devletimiz düşündü, kamu çalışmasında motivasyonu artırmak için bunlara üç bin altı yüz verme karar verdi. Baş tacı ediyoruz, tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. Ancak iki bin iki yüzü üç bin altı yüz yaparken mühendise altı yüz vererek dört bin iki yüzde bıraktı. Dolayısıyla bu adil değildir. Çalışma barışı bozulmuştur. O nedenle kamuda artık kalifiye mühendis kalmama durumu söz konusudur. Bu nedenle altı Şubat depremiyle de Türkiye'nin on bir ilinde on dört milyon insanın, kısaca seksen altı milyon Türkiye insanının tarumar olduğu, kalbinden yaralandığı, imar ihyanının olması gerektiği bir yapının dizayn edilebilmesi için hem kamudaki bu dengesizliğin giderilmesi hem de özel sektördeki mühendislerimizin kanunlar nezdinde kamu bürokrasisi tarafından dikkate alınması gerektiğinin altını çiziyorum. Ayrıca yirmi yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye'deki mecliste siyasi partilerimizin hepsine ve kamuoyuna yine bu konuyla alakalı çok teferruatlı basın açıklamamızı ve yazılarımızı bildirdik. Öncelikle tabii E M O Başkanımızı da tebrik ediyorum. Gerçekten yedi düvele karşı mücadele ettiler. Evet, Türk Mühendis Mimar Odalar Birliği'nin yirmi dört meslek odası içerisinde altı yıl öncesinde ilk yerli ve milli anlayış içerisinde oda genel merkez yönetimini alan Orman Mühendisleri Odası bugün itibariyle Çevre Mühendisleri Başkanımız da aramıza katıldı. yirmi dörtte iki olduk. Tabii ki mimarlar ve elektrik mühendisleri, şube başkanlarımız ve Türkiye'de çokça şube başkanımız aramıza katıldı. Yerli ve milli anlayış içerisindeki bu emeklerini tebrik ediyorum. TMMOB'da yapının Türkiye'nin değerleriyle örtüşür hale dönüşebilmesi için yirmi dört meslek odasının dün bir, bugün iki tane olan yerli ve milli anlayış içerisindeki iki oda dışındaki yirmi iki meslek odasının Türkiye'nin vatan bütünlüğüyle, milli ve dini değerlerle sorunu var. Önce bu zihniyetin değişmesi lazım. Anayasal bir güçle beraber Türkiye'nin bağımsız bütünlüğüne kanla alınmış bayrağıyla derdi olan bir anlayışla TMMOB'un yönetilmemesi gerekiyor. Onun için de bu çalıştayı çok değerli görüyorum. O nedenle değerli dernek başkanımız, özellikle de hem Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcımız hem de AK Parti Genel Başkan Yardımcımızın iştirak edeceği, tüm S T K'ların olacağı bir programa bizi davet edince Allah şahit ki kendisi biliyor. Bugün üç beş tane program olmasına rağmen onların hepsini bir kenara atarak sizinle beraber olmanın en önemli olduğunu, bunun bir vicdanı sorumluluk olduğu düşüncesiyle şu anda huzurlarınızda bulunuyorum. Tabi burada benden sonra çok değerli konuşmacıların çok değerli bilgileri olacak. Sonuç itibariyle nihayetinde haddimi de aşmadan bu bir protokol konuşması olması hasebiyle konuşmacılara biraz sufle verme adına çizmiş olduğum bu perspektifi şöyle bağlamak isterim. TMMOB çatısının yerli ve milli anlayış içerisinde dönebilmesi için Mühendisler Derneğimiz gibi, M M G gibi, orman mühendisleri, elektrik mühendisleri, Mimarlar Odası gibi yerli ve milli, milli anlayış içerisindeki yapıların bir arada konsülte şekilde çalışmalarının, bunu yaparken de lütfen ama lütfen her birimizin siyasal ve ideolojik görüşleri vardır ve çok değerlidir. Asla o alanı eleştirmeden ve o alanlarda rencidasyona girmeden siyaset üstü bir disiplinle bizim bu TMMOB'un vatana ihanet sistemini ve dini değerlerimize, milli değerlerimize ihanet sistemini yerli ve milli anlayışa dönüştürebilmemiz için üç dört maddelik öneri paketimiz söz konusu. Saatlerce konuşabiliriz. Bir, Türkiye'de önce mütedeyyin muhafazakar kitle, yani yerli ve milli anlayış içerisindeki insanlarımız maalesef sandığa gelmiyorlar. Sandığa iştirakleri az oluyor. O nedenle öncelikle seçim sisteminin değişmesi gerekiyor. Bunun için tabii meslek kanunu içerisinde olması gerekiyor. Birincisi, Türk, Türk Mühendis Mimar Odalar Birliği yapısının Türkiye Yüksek Seçim Kurulu tarafından tek günde internet seçimi modülasyonuyla yapılması gerekiyor. Eğer bir pilot uygulama isteniyorsa ben Orman Mühendisleri Odası olarak buna hazırım. Benden başlasınlar, karşılığı olursa da yirmi dört odaya yayalım. Nasıl olacak bu? Türkiye Cumhuriyeti seçimler konusunda Y S K sınıfı geçmiştir.
Tüm bu kadar karışık siyasi atmosferde üzerine leke bulaştırmadan hem genel seçimleri, milletvekili hem de mahalli seçimleri başarıyla yürütmüştür. Aynı gün içerisinde insanların evinden, internet üzerinden ev oy kullanabileceği, seçmenlerin daha önceden adrese dayalı nüfus kayıt sistemiyle tespit edildiği bir modülasyonla tek günde seçim yapılmalıdır. seksen bir ilde aynı günde olmalıdır. İki, odaların kendi tasarruflarına üye kaydı bırakılmamalıdır kanunda. Kişi müracaat ettiğinde devletin meri kanunlarında üye olmasını engelleyen bir husus yoksa bir ay içerisinde üye olmak zorunluluğu sağlanmalıdır. Üç, üye aidatlarıyla alakalı devlet bir kural koymalıdır. Kural dışında babalarının keyfine göre ücret alma sistemi kaldırılmalıdır. Bir odaya, odayı devraldığımızda şöyle bir manzarayla karşılaştık. on yıl önce adam mezun olmuş, bugün üye olmak istiyorsa on yıllık bir aidat istiyorlardı. Bu zulümdür. Adam bugün girmek istiyorsa bugün başlar. TMMOB'un diğer odalarında maalesef bu durum hala devam ediyor. İki, seçim iki yılda bir olmaktan dört yılda bir olmaya değiştirilmelidir. Türkiye'de iki yılda bir seçim yapılan tek kurum mühendisler odalarıdır. Ben seçimi bitiriyorum, bir sonraki seçime başlıyorum çalışmaya. Altı yıldır yıllık yüz bin kilometre yol yapıyorum. Bunu herkesin başarması mümkün değildir. Değerli Genel Başkan Yardımcım, Memur Sen ve Kamu Sen Genel Başkan e, temsilcilerimiz bunu Türkiye gündeminde tutmalıdır. Sonuç itibariyle mühendislik kanunu mutlaka çıkmalıdır ve kamuda çalışan mühendislerimizle özelde çalışan mühendislerimiz ayrımı güdülmeden bunların sosyal ve ekonomik noktadaki eksiklikleri giderilecek bir meslek yasasına otuz sekiz yılından elli dört yılından daha fazla ihtiyaç hissettiğimiz bir dönemdeyiz. Sene iki bin yirmi dört, biz hala otuz sekiz yılı kanunla yönetiyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle değerli katılımcılar, protokolümüzün çok değerli yöneticileri, evet farkındayım, ben biraz zamanımı aştım, hakkınızı helal ediniz. Sizin gibi çok değerli insanlara bunların altı çizilmesi, sufle verilmesine inandığım için bu zaman aşımını yaptım. Helallik diliyorum. Ben de beni nezaket, sabır ve ciddiyetle dinlediğiniz için şahsım ve Orman Mühendisleri Odamız adına, yirmi bin üyemiz adına saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sağ olasınız.